Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün iki senelik takipçime efsanevi efsanevi kışkırtma yapıyorum. Beni yayınlarda dellendiriyordu, Discord'da dellendiriyordu, yayın dışı dellendiriyordu. Yayını açmadan önce saat daha gündüzden başlıyordu beni aramaya. Abi yayın aç, abi yayın aç. Telefonu kapatıyorum, ardı ardına arıyordu. Beni her açıdan dellendiren bir takipçim. En eski takipçilerimden biri. Legend'ın hesabındayız. Ee, bu sezon Avrupa Ü Ş N'de rankını kastı, kastı, kastı. Her sezon rank kasıyordu arkadaşlarıyla birlikte. Şu anda da Avrupa Ü Ş N'de dört yüz yetmiş dokuzuncu sırada. Bugün, e, yo dün mü oldu? Yo bugün mü oldu? Bugün, bugün oldu Fatih. beş maç bile atık değil. Ben buna dedim ki, e, ö-, bak önceki sezonlarda iki senedir tanıyorum. Hep kasıyordu arkadaşlarıyla. Na şey ol, hmm, olamıyordu Fatih. As, as otoritesine çıkıyordu ya da eskiden yıldız vardı. As altıya As yediye çıkıyordu. Gıcık alıyordu, bırakıyordu. Bu sezon abi ilk yüze kadar kasacağım dedi. Ya da gidebildiğim yere kadar kasacağım dedi. Öbür sezon da Fatih'i kasacağım dedi. Ee, ben de dedim ki buna. Ee, dedim sana on bin U C yükleyeyim. Maskaralı sandığı açayım. Maskarayı çünkü çok seviyor. Maskaralı sandığı açayım. on bin U C'ye çıkarsa çıkar, çıkmazsa da en azından bana content, content çıkar. Hem de belki oradan bir iki tane yükseltilebilir silah alırız diye dü-, düşünüyorum falan dedim ona. Ee, ayrıyeten dedim, e, beş maçın ilk beş maçın bir iki maçını oynarım dedim. Senin için de artı üç artı dört alırım dedim. Çünkü oynadığı maç sayısına bir bakın Allah aşkına. beş yüz seksen dört maç, iki yüz yirmi dokuz galibiyet, beş yüz altmış altı en iyi on, iki bin iki yüz yirmi beş, üç seksen K D'si var ve oto eşleşmeyle oldu. Hani bu sezon arkadaşları da yok. Eskiden yine kendi arkadaşları vardı. Okuldan mı okuldan ya da yaşadığı kuzeni muzeni, Anıl filan, Ensar filan filan cart curt oluyordu. Bu sezon tek başına okula gitmedi, hastalandı, rank kastı. Yani sezon başlayalı beri rank kasıyor. Tek başına oto eşleşmeyle Fatih oldu bu çocuk. Şu an ben ona öyle bir kışkırtma yapacağım ki aslında yapılmayacak bir durumda. Tek başına bak çok emek harcadı bak. Yani şu an şu hesaba harcanan bu sezonki zaman ve sadece Livik oynayarak Fatih oyna-, oldu. Livik oynayarak. Ama yani merhametli bir insanım ama sana merhamet göstermeyeceğim Kaan. Bana yaptığın o Discord'daki tabi sesin gelmiyor, tabi sesin gelmiyor ya da oda numarasını söyle abi, abi oda numarası, abi oda numarası dediği, lan oda numarası söyle söyle, oda numarası, oda numarası dediğin kelimeler beynimin içinde dolaşıyordu benim o gece yatarken. Şimdi sen de bu yediğin eksileri görünce Ya bilmiyorum. Yani bence vakit kaybetmeden gösterelim. Ee, şöyle gözüküyor mu size beş maç oyna? Tıkladığımız zaman beş maçın sıfırda beş gözükmüyor şu an. Şu an sıfırda beş. Ee, ben dedim ki hem bana e, seninle bir maç oynarım. E, maskara falan çıkartırsam dedim. Elime maskarayı alırım. Yükseltemesek bile ya da işte herhangi bir silah alırsak e, onunla bir maç çekerim dedim. Ama Kaan'cım yanlış anlamadı. İlk maç Eren Allah. Oto eşleşmeyi kapatmadım. Oto eşleşmeyi kapatmadım. Ben o ikisinin zırpada inmesini istiyorum abi. Dur. Nereden kapatıyorduk lan? Ha, şuradan kapatıyorduk. Tabi biz kaç sezondur rank kasmayınca. Kaan'cım ilk eksin hayırlı uğurlu olsun be bir toşkom. Abi acaba altmış mı verecek, elli mi verecek bilmiyorum. Oy, dört yüz yetmiş dokuzuncu sıradaydı değil mi? Baktık. dört yüz yetmiş dokuzuncu sıradaydı Avrupa Üşenede. Ay Kaan, oh içimin yağları eriyor. Oh canıma değsin. Oh oh oh. Böyle Allah. Abi bunda en kolay nasıl eksi yerim biliyor musunuz? Primorsko'nun orada direkt atlayacağım, kendimi suda boğacağım. Direkt. Hem çok çabuk ölen olmaz. Çünkü şimdi Pochinki'ye falan atlayacağım da adam bulacağım da adamın önünde duracağım, zıplayacağım, beni öldürecek de ben direkt kendimi suya atıp e, öleyim ya da sukula atlayıp mı öleyim? Sizce hangisini yapayım? Bir kere suya atlayıp öleyim, bir kere de sukula atlayıp öleyim. İlk suya atlayacağım abi. İlk eksimiz böyle dokunaklı olsun. İlk böyle abi seksen dokuz kişi olmasın lütfen. Fazla olsun. Eksiği fazla verirsin. Böyle çık daha çık doksan iki. Düşme. Ha çık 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 çık. Ben doksan dokuzuncu ölmek istiyorum. Çık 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 çık. Çıksana lan doksan altı. Çık çık doksan yedi. Çık bir daha çık doksan sekiz. Bir daha çık çık doksan dokuz. yüz de olabilirsin. yüzüncü de ölebilirim. Yok, kalbim temiz bakın. Gördünüz doksan dokuzuncu öleceğim şu an. Allah eksi altmış gelsin. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
إيه.
Kaan'ı çıldırtmak. İki maç falan şey oynayacağım.
لا ما بروحش العبها، عارفك قديم.
Erencil, Erencil oynayacağım. Abi beş yüz küsür maç oynamış Livik'te.
يا شباب يا اللي في السيارة، يا ولاد الكلب.
Hiç
وين راح تنزل يا مان؟
beş yüz küsür maç oynamış. Fatih olmuş. Hepsinde Livik oynamış ama ilk eksini Erangel'da yiyeceksin. Şöyle hemen seriden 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 inelim. Suda kendimizi bir boğalım.
Yüzme bilmiyor Kaan. Kaan abim karakterin yüzme bilseydi. Yüzme bilseydi bu olmazdı. Şöyle lütfen kimse ölmesin. İlk ben ölmek istiyorum. doksan dokuzuncu ölmek istiyorum. Eksi yetmiş, eksi doksan, yüz. Ne ver, verecekse versin. Ne verecekse versin. Çabuk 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 çabuk. Kaan'cım ilk ben öleceğim. İlk ben öleceğim Kaan'cım, göreceksin. Çabuk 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 boğ kendini. Boğ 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 boğ. Aslında bomba alıp da kendimi patlatabilirdim. İlla ki hangarlarda çıkabilirdi. Abi lütfen kimse ölmesin. Ben doksan dokuzuncu ölmek istiyorum lütfen. Lütfen çabuk boğul. Çabuk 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 çabuk. Hadi hadi kimse ölmesin kimse. Uçak daha bitmedi. Lütfen kimse ölmesin. Bayılsın ya da ama ölmesin. Evet. Evet doksan dokuzuncu geliyor. Evet. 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 Ölme, kimse ölmesin. Çabuk hızlı lan Can. Ya bayıldı, ölme ölme. doksan dokuzuncu öleceğim ben. Hayır sakın. Sakın kimse ölmesin. Aa, öldü mü lan? Yo, bayıldı. Abi çabuk ölsene sen de karakter. Yok, kimse ölmedi. Lütfen doksan dokuzuncu ölmek istiyorum çabuk. beş kişi öldü ya. Keşke kendimi bombayla patlatsaydım. Ya ama ben doksan dokuzuncu ölmek istiyordum. Tamam, kaderimizde doksan dört varmış. Aa, bu eksi kaç yedi? Lan artı sıfır ne? Ya artı sıfır ne? Ya kademe koruma <laughs> kademe koruma. Ya günün günün ilk şeyi var, kademe koruma. Ya çıldıracağım ya. Olsun tamam şimdi. Şimdiki şimdiki maçta o zaman eksi yorumlara yazın. Oyuna bak ya, oyuna bak. Oyun bize verdiğine bak. Oyunun bize verdiği. Bak dans ediyor ya. Eksi yeme diye dans ediyor. Kaan'cım merak etme. Merak etme. Hemen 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 seri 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 seri. Bu sefer ikinci maçımız. Ya ne yapsam ki ya? Şimdi ben doksan dokuzuncu ölmek istiyorum. Atlayıp hemen bomba bul- bulabilir miyim YouTube? Bulabilirim aslında. Ya şansımıza bak ya. Uçak lan yine Primos'tan geçiyor. Abi Primos'a atlayıp bomba bulabilir miyim ki ya hemen? Bulurum abi ya. Denizde boğulmasa uzun sürüyor abi. Ben doksan dokuzuncu ölmek istiyorum. Ya da yüz. Hadi çık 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 çık. yüze kadar çık. Çık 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 çık. Abi yani P U B G Mobile böyle şeyleri yapması iyi bir şey aslında. Yani günde bir defa hakkınız oluyor koruma. Bak düşünsenize şu an eğer cidden rank kasıyor olsaydık, hani normal bir Pochinki'ye atladık ya da ölseydik eksi yemeyecektik. İyi aslında ama bundan günde üç tane falan yapsa daha iyi olur. Bir tane az. Günde oynuyorsun zaten otuz kırk maç. Rank kasanlardan bahsediyorum. Seri rank kasanlardan. Ee, Ama şimdi Kaan'cım, sana var ya girecek girecek eksiği böyle put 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 sokacağım o eksileri. Bana yaptığın o kışkırtmalar. Tabi ben Mersin'deyim, sen Karabük'tesin. Yakınımda olsan ömrünü sıkıveririm ama şimdi var ya on bin U C'yi nah alırsın. Sana on bin U C verir miyim lan ben? Hı? Hı? on bin U C verir miyim sana? on bin U C'ye ben gider başka bir takipçime veririm ya da bana o kadar kışkırtma yapıyorsun sen. Hemen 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 atla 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 atla. İnşallah bomba çıkar. İnşallah doksan beşinci ölelim, olsun, sıkıntı yok. doksan beşinci. Haydi bakalım. Yorumlara yazın bu arada eksi kaç. Eksi kaç yorumlara yazın. Acaba daha deminki maçı saydı mı? Sayar lan tabii. Koruma. Çabuk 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 çabuk. doksan beşinci ölmek istiyorum. Allah'ım inşallah şu hangardan bomba çıkar ya da molotof çıkar. Kendimizi yanarım. Ya- yakarız. Bu hikayede yanan Kaan olur. Oğlum bu ayar ne? Allah esirgesin. Allah bomba çıktı. Vallahi bomba çıktı. Nine ni ni ni. Ay ayar çok kötü. Emülatörden oynuyor ya. Mobilden de eksi ve ilk eksini Erangel'da yiyorsun. beş yüz seksen küsür maç oyna. Eksi elli. Lan bence az bile verdi lan. Niye eksi elli verdi? Allah Allah. Abi böyle bir eksi seksen falan yetmiş bir şeyler versen ya. Ya az ama az ama. Ama az bebeğim. Ama az bebeğim ya. Ya eksi elli veriyorsa Livik'te yaparım, daha seri alanı ölürüm. Mantıklı. Livik'te yapayım, hem videomuz çok uzun olmasın. Hemen bakıyoruz kariyer sonuçları. Nine ni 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 nine ni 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 nine nine ni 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 nine ni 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 nine. Oh canıma değsin. Oh Livik'te bir de alan dışına ölelim. Ya aslında her haritayı denemek lazım. Erangel'ı denedik. Miramar'ı deneyelim bir. Miramar'da da bir eksi yiyelim. Yani Miramar haritası da güzel harita. Unutuldu. Eski haritalar. Vikendi. Vikendi'de bir villamız var. Villaya atlayalım, bir dans edelim. Eski haritalarda. Kaan'cım lütfen. Kaan'cım oh lan oğlum var ya. İçimin yağları eriyor ya. Sana böyle eksi yedirirken içimin yağları eriyor oğlum. İçimin yağları eriyor böyle. Nasıl ya? Bunu anlatamam YouTube ya. Bak bu tam bir puşt bu. Bu benim yani sevdiğim takip. Ben bütün takipçilerimi seviyorum. En eski takipçilerimden biri ama bana yaptığı kışkırtmalar lan ben bunu var ya Discord'da kaç defa engelledim ya. Yalvardı yalvardı açtım engelli. Beni o, beni o derece kışkırtıyor. Şimdi bir de beş yüz seksen maç oynadığım Dakikalarını harcadığın, saniyelerini, saatlerini harcadığın Livik haritasında da şöyle bir eksi ellimiz var arkadaşlar. Vurma bana tava. Tava vurma. Bu arkadaş şimdi eksi elli yiyeceğiz. Lütfen. İlk yüze nah kastırırım sana. Zaten ilk yüze giremezsin bu arada. İlk yüze giremezsin de olsun. Ee, şimdi bu çocuk hem ilk yüze kasmaktan vazgeçecek. O kadar yedi eksiden dolayı. Hem on bin U C'yi hesabına yatmayınca görecek. Abi dönmüyor dönmüyor. Emülatörde bu kaç hassasiyetle oynuyor ya. Havada domaltacağım şimdi bak seni. Karakterin havada domalacak. Bak. Şimdi ay dinozorcuğum kusura bakma. Tipe bak. Haydi haydi haydi. Haydi. Havada domalacak. Havada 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 havada. Ey diyecek. Evet. Abi eksi yirmi sekiz ne ya? Ya çok az vermiyorum arkadaşlar. Çok az veriyor. Çok bize böyle eksi yetmişler, eksi seksen. Ya hayattan soğutmamız lazım. Sıralama kaç tahmin edin. İki maç oynadık. İki maçta toplamda eksi yetmiş sekizde kaç? Yorumlar. Şu an dondur yorumlara yaz. Şu an dondur yorumlara yaz. Ben bakıyorum. Eksi yetmiş sekizde bininci sıraya gelmiştir. yedi yüz otuza gelmiş. Dedim ama. Yani şimdi aslında bir weekend villa mı yapsak ki ya? Bir weekend villamız var arkadaşlar. Yani bir weekend villa yapılır. Yapılmaz mı? Weekend'de de şöyle bir dans edelim. Atlayalım bir dans edelim. Tabi başlarsa başlar başlar. yirmi yedi saniye diyor. Ee, emülatör olsaydı başlamazdı da Kaan'cığım biliyorsun ben telefondan giriyorum. Ee, başlar ya. Bir de Vikendi deneyelim. Her haritayı denemek lazım şimdi. Her haritada nasıl eksi veriyor? Evet, videomuzun konusu bu. Hangi harita daha fazla eksi veriyor? Bakalım. En fazla şu an Erangel gözüküyor. Erangel'da e, eksi elli yedik. E, Livik'te eksi yirmi yedi yedik. Ee, bakalım Vikendi'de kaç yiyeceğiz ama kırk bir saniye oldu başlamadı. Allah Allah. Tabii şu an e, rütbemiz yüksek ya, ondan da başlamıyor olabilir. Aslında eşleşmeyi de kapatıyorum. Yani tıp atması lazım. Yani yanıma belki adam bulamıyordur diyeceğim de. Bakalım yine yirmi yedi saniye gösterdi. Vikendi başlamazsa YouTube şöyle bir envanterine falan bakalım. Bak popülerlik var. Bak namussuz seni. Bak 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 popülerlikleri bana niye bak. Allah'ım Allah'ım bu çocuk beni çıldırtıyor ya. Sen böyle bir çocuk olamazsın ya. Sen böyle bir çocuk olamazsın. Olamazsın abi. Yani şu iki bin dört yüz popülerliği bana niye atmıyorsun? Kaan'cım. Ondan sonra şu dört tane maytabı bana niye atmıyorsun acaba? Ben senin abin değil miyim Kaan'cım?
Bir kendinin de tadına bakalım. Bir kendinin de tadına bakalım. Rendirin din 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 din. Eksiler eksiler girsin okulan. Şimdi uyu büyük ihtimalle. Endüstri meslekte okuyor. Atölyem var dedi. beşe kadar okul var dedi. Ee, büyük ihtimalle sabah uyanır, uyanıp bilgisayara girip de bakmaz. Bu beşte okuldan geldikten sonra hayal kırıklığına uğrayacak. beşe kadar atölye dersi, endüstri meslekte, onun yorgunluğu, eve gelecek bir de bu eksiği gördü mü? İnşallah gidip de bir arkadaşı söylemez. Kendi gözüyle görsün. Keşke kamerayı alabilsek de aramız uzak. Bir keşke bir kamerayı alsak, suratın ifadesini yani görmek istiyorum. Şimdi villa çatıda biraz arkadaşlar takipçime kışkırtma yapıyorum. Gelsin biri beni villa çatıda öldürsün diyeceğim.
Alo, alo, Kikat.
Come to villa, come to villa, come to villa.
No, no, no.
Come to villa.
Kikat,
Arabic villa villa. Eksi elli yemek istiyorum.
المرة
Villa, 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 Arabic.
Eksi elli yemek istiyorum. Villaya gelin.
Arabic, Bakik.
İlk beş yüzdeyim. Takipçime kışkırtma yapıyorum. Gelin.
Net,
Villaya gel.
Fena, fena.
Ona, o neydi lan? O nasıl bir sesti lan? Gel. Gel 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 gel. Şimdi villaya adam gelmez ya. Abi bunda da hassasiyet çok kötü. Aslında bir de bunun hassasiyetini bozmak lazım. Aklıma gelen fikire bak. Bak. Kancım bunlar hep aklıma sen getirtiyorsun. Hassasiyetin oğlum bu ne? Dönmüyor dönmüyor. Emülatörden. Allah. Şimdi bir dans etmemiz yok mu? Şurada. Emoji nerede ya? Hadi bakalım. İşte. İşte bu. Ya şunu yapmak. Haşırttı. Oo, eksi elli üç. Oğlum Erangel'dan fazla verdi lan. Kaçıncı olduk biz? dört maç oldu. Kaçıncı olduk biz? Ne diyor? doksan sekizinci mi olduk? Eksi elli üç güzel. Ya şimdi hocam. Bir kendinin tadına baktık. Living tadına baktık. Erangel'ın tadına baktık. Bir de Sanhok Bootcamp. Sanhok Bootcamp tadından yenmez. Şu ayarları bir kendime göre düzenleyebilir miyim lütfen?
Hassasiyet. Ya bu ne abi ya? Ya bu ne hocam ya? Ben de diyorum niye dönmüyor ya? Hah. Şunu şunu şöyle yaptık. Tamam. Ee, tamam. Hadi başla başla. Ha, ben kendime popülerlik atıyordum. Popülerlik yarıda kaldı. beş tane motor atmayı unuttum. Gel buraya, gel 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 gel. Gel gel, adından yenmez. Dur lan, nereye gittik? Ee, şimdi ha şunu atmamışız. Onu atalım. Bak bak. Tüh, yazıklar olsun. İnsan abisine şunları atar. Sen nasıl? Tüh, yine atamadım. Motorda bir bokluk var. Bir de bootcamp. Bootcamp'te dans ederim. Bootcamp'te bir şeklimizi gösterelim. Bakalım Şanok şu anda birinci sırada bir kendi. Eksi elli üç. Erangel eksi elli. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kancım. Çık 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 çık. Haydi bakalım. Oh lan, kendine geldi oğlum oyunda. Daha yine de iyi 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 Kancım şimdi. Yani abicim e, hasiyet, hassasiyet ayarlarını da bozmak lazım. Sadece eksiyle kalmamak lazım. Aslında lan bunun üç yüz küsür U C'si var. Onunla bir gömsek mi ki ya? Gömsek. Yok ya, gömmeyelim, boşver. Boşver, gömmeyelim. üç yüz U C'yi gömmeyelim de hassasiyetleri bir uğraşsın dursun sabahtan akşama kadar. Abi çok kötü ya. beşe kadar atölye dersi mi olur? Sabah sekizden beşe kadar okuldasın. Okuldan geleceksin. Bunu göreceksin. Eksi elli üçler, eksi elliler, eksi yirmi yediler. Yani beş yüz küsür maç oynamışsın. Rank kasmışsın. Ee, canını dişine katıp okula gitmemişsin.
Fuck you Chinese, come to boot camp. Fuck you Chinese.
Ailene yalan söylemişsin hastayım diye. Halbuki
Come, yalla boot camp,
You, you,
bilgisayarın başında
yalla boot
you,
deli gibi.
camp.
fuck you, you Chinese, fuck you,
Jebote, China, no.
Come to bootcamp, come to bootcamp,
fuck you.
Fuck you Chinese shit.
Arabic, fuck
Come to paradise,
Yalla,
fuck fuck.
italiano merda, come.
yalla boot camp.
Fuck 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 fuck. Arabikler. Eğer şey olsaydı rank aman eksi ye- yemek istemiyor olmasaydım kilodumu yırtardım ama Kaan'cığım seni Arabiklerin eline yem edeceğim Kaan'cığım, Kaan'cığım.
Pasar.
Sıralama kaç bu arada, bu maçtan sonra bakalım. Hemen şurada bir dans. Oğlum oyun lan ne oluyor lan? Ha. Ah. Şimdi şurada bir dans yapılır.
Gel gel gel, eksiye bak eksiye. Oğlum bu ne lan? Eksi otuz iki ne ya? Evet. Fatih çerçevemizi aldık. Fatih çerçevemizi aldık. İlk defa Fatih olduk. Keşke şu Fatih çerçevesini falan yok edebilsek. Of, o daha da büyük bir kışkırtma. O daha da büyük bir kışkırtma. Daha da büyük. Daha da büyük. Ama işte öyle bir şey yok. Bakayım bir. Tipine tükürdüğüm eksi ellileri görünce ben senin o tipinin böyle kızaracak işte. Böyle kızaracak. Çerçeveyi değiştirelim. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, hiç Fatih çerçevesi yok. Eski sezondur, yeni sezondur hiç Fatih çerçevesi yok. Yani şu arkadaşa hatta şunu takıyorum. Lan oğlum bunun arkadaşlar uyanık mı lan? İstek atıyor. Hah, oh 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 oh. Oh. Şu kendimi şöyle bir meşgul alayım da. Şöyle de şunu takayım. O Fatih çerçevesini görmesin. Sıralamayı da takip edin arkadaşlar. Bir sıralamaya bir bakalım. Tamam, yorumlara yazıyor musunuz? Yorumlara yazıyor musunuz? Bakıyoruz. Bakamıyoruz. bin kırk iki toplam altı yüz kişi geriye atmışız. Ee, zaten bu saatten sonra da kasacağını düşünmüyorum. Toplamda kaç eksi yedirmişiz? Hemen bakıyoruz. Kariyer sonuçları diyoruz. Eksi otuz iki, eksi elli üç, eksi yirmi sekiz. Şimdi otuz iki ile yirmi sekizi toplayınca altmış yapıyor. altmış, yüz on üç, yüz altmış üç eksi mi yedirmişiz lan? Düşman götüne abi, bu ne? Ay, zamanında Onur bana yaptıydı bunu. Zaten o günden beridir rank kasmıyorum. Eski takipçiler bilir. Şu kendime şu popülerlikleri bir atayım bak, unutacağız ondan sonra. Hemen hmm, kişisel bilgiler. Şöyle hemen kendime başka ne gönderebilirim ya? Ya ha, şu, başka da başka da şöyle gönderebileceğimiz aslında kendimize bir araba mı alsak? Yok ya, U C'sini harcamayalım. U C'sini harcamaya harcamayı boş verelim. Yani ama şöyle mesela on U C'ye on U C'ye bir U C'm niye eksilsin desin bir. Bir çark çevirelim. on U C'ye boyan hazır, hayırlı olsun tatlım. Hemen gelelim e, rütbeye. Yoktur lan, ne rütbesi ya, ayarlara. Video da çok uzun oldu ama arkadaşlar yani kışkırtmanın da tadına doyulmuyor. Ee, bu zaten benim butonum, bunu boş ver. Ee, toplama. Ee, yani şu hassasiyetini, yani hassasiyetini şöyle yapalım. Şöyle. Şimdi hassasiyeti o fark et, yani şöyle, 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 şöyle.
Şöyle. Şöyle bir desin ki ben nereye düştüm desin. Şöyle. Oh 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 tadından yenmez. Grafikler. Grafikler. Tamam, onları ellemeyelim ya. Hassasiyet. Ülkesini mi değiştirsek ki? Şimdi Orta Doğu yapmam yok mu? Orta Doğu yaparsam buradaki Fatih iyi diyor değil mi? Çüp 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 çüp. Ama yap, o kadar da olmaz arkadaşlar. O kadar da olmaz. O kadar ama çer-, isim, isim çerçevesini alamaz. Ya, ya, yeter ya, yeter. Çok da abartmayalım ama şöyle bir kendi kombinimi yapmak istiyorum arkadaşlar. Benim en sevdiğim kombinlerden biridir. Şimdi en sevdiğim kombinlerden biri şu bıyık. Olmazsa olmazımız. Hemen aşağıya geliyoruz. Aşağıya da şöyle hemen bulacağım. Şu gömlek harika bir gömlek. Çanta deseniz yani lan oyunun kendi deseni var ya. Bundan daha güzel bir desen mi var arkadaşlar? Şöyle de bir etek. Şimdi bak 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 bak. Silahımız desen. Ha şöyle. Harika mı harika. Yani şahsen şu kıza ben düşerim. Ben düşerim. Gerçekte böyle bir şey göreceğim. Bıyıklı mıyıklı düşerim yani arkadaşlar. Vallahi güzel oldu. Şöyle bakıyorum yani buralarda bir şey yapamayız değil mi? Buralarda yapacağımız ne kışkırtma var. Süperstar diyor. Ha, şunları topla bakalım. Bunlarla bir şey alıp alabiliyoruz mu? O şimdi belki bir şey için biriktiriyordur. Biz onu şey yapalım. Ee, nereden bakıyoruz? Yok. Aa, bir şey yok arkadaşlar. Benlik bu kadar arkadaşlar. Ben eksimi yedirdim. Onu sıradan düşürdüm. on bin U C'nin hayırlı uğurlu olsun abim. Açtık bir şey çıkmadı değil mi YouTube? Değil mi YouTube? Açtık bir şey çıkmadı abi. Çıktı mı? Yani farkında mısınız? Yani on bin U C'yi harcadık. Boya verdi. Yani garanti ödüllerini de hep boya verdi. Yani hiç hiç tekli, tekli falan basmadım arkadaşlar. Hep onlu bastım. Yani buraları açtık açtık. Yani buradan hep bize on boya yirmi boya verdik hancım. Yani on bin U C bir dahaki sefere hancım. Bir dahaki sefere arkadaşlar. Oh ya ben nedense içim aşırı bir mutlu ya. Böyle bir içimde bir rahatlık, bir ferahlık, bir ya anlatamam ya. Oh lan Kaan. Oh ya böyle haşırttı böyle böyle girdi sana. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız gerçek hayatta da kışkırtmaları gelecek. Kameramızı bir alalım. Kameramız alındıktan sonra yazı da geliyor. Kışkırtmaları gelecek. Videoları gelecek. Vlog tarzı videolar da gelecek ama bu videoya güzel bir like bekliyorum. Sizleri seviyorum.
Kaan hak etmiştin. Yorumlara da böyle yazın. Kaan hak ettin. Kaan eski, yani ta düzenli yayınlara gelen bilirler Kaan'ın beni nasıl sinirlendirdiğini. Yani şu an yayınlara da geleceksin Kaan'cığım. Hem bak rank iyi bir şey değil abim. Bak ben sezon on sekizden beridir kasmıyorum. Rank iyi bir şey değil. Boş ver, yayınlara gel, eğlenelim. Boş ver ilk yüzü filan. Bir eksi daha iyi ismim var da video çok uzun oldu. Bay bay arkadaşlar. Sizleri seviyorum.